Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki İstanbul'da eğitime ara verildi ve üniversitelerde de eğitime ara verildi. Peki diğer türlü hangi illerde eğitime ara verilme ihtimali var? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. E, şunu belirtelim ki tabii ki, e, eğitime ara veren il sayısı gittikçe artacaktır. Çünkü şunu belirtelim ki şu anda, e, her zaman olduğu gibi ilk önce İstanbul Valiliği eğitime ara verdiğini açıkladı. Yani, e, hep İstanbul Valiliği eğitime ara mı veriyordu bu tarz durumlarda? Evet. Nasıl evet? Çünkü ilk başta özellikle hep İstanbul Valiliği eğitime ara veriyor. Yani okullar kapanacaksa hep İstanbul'la başlanıyor. Ardından diğer illerde, örnek veriyorum işte Bursa'da, İstanbul'un diğer çevrelerinde ki illerde, Yalova gibi, Kocaeli gibi illerde eğitime ara verildi haberleri geliyor. O nedenle şu anda diğer illerimizde de eğitime ara verilme ihtimali yüksek. Bursa'da eğitime ara verilme ihtimali yüksek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı, daha doğrusu söylediği illeri de şimdi sizlere hemen açıklayalım. Özellikle Marmara bölgesi. Yani Marmara bölgesinde özellikle, e, bir kar bekleniyor ve bu karla beraber özellikle eğitime ara verilme ihtimali de artıyor. Baktığımızda Bursa'nın kuzeyi, Balıkesir, yani bu tabii ki eğitime ara verildiğinde sadece Bursa'nın kuzeyi değil, tüm Bursa'da eğitime ara verilecek. Balıkesir de aynı şekilde. Özellikle şu anda, e, bu karın, yani yağacak yeni kar fırtınasının en fazla İstanbul, Bursa, Balıkesir gibi illerde hissedilmesi bekleniyor. O nedenle bu illerimizde İstanbul, Bursa, Balıkesir, e, gibi illerimizde, aynı şekilde Ankara'da dahil bu illerde eğitime ara verilme ihtimali yüksek. Tabii ki bu saatten sonra, yani saat şu anda yaklaşık beş, on yedi otuz itibariyle bu saatlerden sonra gece saatlerinde de eğitime ara verilme ihtimali yüksek. Yani, e, her an eğitime ara verildi haberi illerden gelebilir. Zaten geldikçe de sizlere aktaracağız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.